Merhabalar, Doçent Doktor Gökhan Meriç ben. Bugün sizlerle dizde sıvı azalmasını konuşacağız. Siz veya bir yakın bir doktora gittiği zaman dizlerinde ağrı ile en sık verilen cevap dizlerinde sıvı azalmış. Peki dizlerdeki sıvı nasıl azalıyor? Veya sıvı gerçekten azalıyor mu? Hiçbir şey kalmıyor, kuruyor mu dizimiz? Veya bunu azalmasını engellemek için neler yapmamız gerekir? Bugün sizlerle bunları konuşacağız. Bu sıvı normalde yürüme esnasında dizin rahat bir şekilde hareket etmesini sağlıyor. Ancak koşma veya merdiven çıkma veya yoğun bir hareket döneminde o sıvı bir miktar katılaşarak, yani biraz daha yoğun, biraz daha sert bir hale gelerek dizin zararlanmasını veya kıkırdakların zararlanmasını önler. Ancak yaşlandıkça eklem sıvısının yapısında da bir miktar bozulma olur. İşte bu sizin kıkırdağınızı normalde koruyan o katılaşma olayı maalesef daha yavaş veya daha az olmaya başlar. Bu da bir merdiven inip çıkmayla veya bir zıplamayla veya ters bir hareket ile dizinizin eklemlerinde zararlanmanın daha fazla olmasına sebep olur. Aslında diz eklem sıvımız azalmaz. Diz eklem sıvısının sizi koruma özelliği kaybolur. Diz eklem sıvısı azalması budur. Ancak biz böyle bir hasta bize geldiği zaman tedavide ne yapıyoruz? Veya sizin bu yapıdan veya bu tip bir durum olduğu zaman bundan korunmak için neler yapmanız gerekir? Öncelikle bir diz ağrısı çeken bir hastanın mutlaka ve mutlaka yapması gereken ana tedaviler vardır. Bunlar nelerdir? 1. Kilo verme. Çünkü bir dize bir yük geldiği sürece maalesef siz bu eklem sıvısı azalsa da çoğalsa da buradaki o yüklenmeye bağlı olarak kıkırdaklarınızdaki aşınma çok fazla olmakta. Mutlaka kilo vermeniz gerekir. 2. Kas aktivitesi, güçlendirme. Bizim eklemlerimizi taşıyan kemikler değildir. Bizi kas dokumuz taşır. Ve sizin kaslarınız ne kadar güçlü olursa bu eklem sıvısı azalması veya yapısının değişmesinden o derece kendinizi kurtarırsınız. Üçüncüsü, mutlaka ve mutlaka dizin hasarlanmasını ilerletecek hareketlerden uzak durmamız gerekir. Nedir bunlar? 1. Merdiven çıkma. 2. Yokuş çıkma. 3. Diz üstü iş yapma. 4. Dizinizi aşırı zorlayarak, aşırı kapatarak bir harekette bulunma. Siz bunları yaparsanız, siz ne kadar kilo verirseniz veya kasın güçlü olursa olsun maalesef kıkırdaklarınızın aşınmasına bağlı olarak burada ağrınız devam eder.
Bunları yaptık. Tedavi için yeterli mi? Bazen açıkçası ilerlemiş kıkırdak hasarlarında maalesef bu tedavi yeterli olmuyor. Peki tedavide ne yapabiliriz? Eklem içine sıvı yapılabilir mi? Sıvı azaldı ise eğer, eklem içine verilen sıvı bu dizin kendini koruyucu özelliğinin daha korumak amacıyla ilaçlardır aslında. Bunlar kolajen ağırlıklı veya hyaluronik asit dediğimiz bizim aslında eklem sıvımızda bulunması gereken ilaçlardır. Eğer siz kilo verdiniz, kaslarınızı güçlü tuttunuz, dizinizi çok fazla zorlamadınız ancak hala ağrınız varsa diz içi enjeksiyondan fayda görürsünüz. Amacımız peki nedir burada? Dizin o hareketlerini yapmasını sağlamak ve sizin ağrınızı azaltmak. Peki her hafta mı yaptırayım bunu? Yılda kaç defa yaptırayım? Hangisi daha iyi? Şimdi farklı tip preparatlarda, farklı ağırlıklarda, farklı yapıda ilaçlar veya bu eklem sıvısı yerine geçen maddeler bulunmakta. Bazı ilaçlarda haftalık enjeksiyon önerilmekte. Yani bu da 3 enjeksiyon olmakta. Siz ilk hafta gidiyorsunuz, iğnenizi yaptırıyorsunuz. İkinci hafta bir daha, üçüncü hafta bir daha. Yani toplam 3 enjeksiyon sonrasında yeterli bir şekilde tedaviyi almış oluyorsunuz. Veya farklı tip enjeksiyonlarda, bunlar da daha ağır, daha yoğun olan ilaçlarda tek bir enjeksiyonla tüm bir süre sizin ağrınızın hafifletilmesi amaçlanmakta. Peki hangisi daha iyi? Tek enjeksiyon sonuçta tek bir defa hasta geldiği için, bir kere bir iğne enjeksiyon yapıldığı için daha uygun olarak bir tedavi olarak düşünülebilir. Ancak 3 enjeksiyon da yanlış değil. Bu ikisinden birini hasta kendisi veya doktorunuzla beraber karar verip seçebilirsiniz. Peki bunun tedavi edici süresi ne kadar? Sizin sadece diz için enjeksiyon yaptırdınız ancak egzersiz yapmadınız. Kilo vermediniz. Dizinizi zorlayıcı hareketlere devam ettiniz. O zaman bu ilaçların tedavi edici süresi maalesef kısalmakta. Ne kadar? Mesela bir enjeksiyon yaptık hastamıza. Hastamız egzersizleri yeteri derecede yapmadı. 3 ay 4 ay sonra ya hocam benim tekrar ağrılarım başladı diyebilir. Ama eğer siz egzersizlerinizi yaparsınız, kas güçlendirici aktivitelerinizi devam ederseniz, dizinizi zorlayıcı hareketlerden uzak durursanız, kilo verirseniz bunu bir yıl veya daha uzun bir süre ağrısız bir şekilde günlük aktivitenizi yapar hale gelebilirsiniz. Peki ben hyaluronik asit yaptırmıyorum diz içine. Başka bir şey yaptırabilir miyim? Yaptırabilirsiniz. Nedir bu? PRP dediğimiz sizin kanınızdan elde edilen İçinde kanımızdaki iyileştirici maddelerin veya büyüme faktörlerinin bulunduğu enjeksiyonlar yine yapılabilir. Bunların da yine 3 enjeksiyon veya tek enjeksiyon olarak yapılması daha uygun olur. Ancak burada hastanın ek bir rahatsızlığının olmaması, yaşının çok fazla, örnek veriyorum 70 yaşında bir hastada PRP'nin çok fazla faydası olmayacaktır. Daha çok daha genç hastalarda tercih edeceğimiz bir tedavi yöntemidir. Bunu da yine doktorunuza danışarak hangisinin sizin için daha iyi olduğunu öğrenebilirsiniz. Kısaca nedir? Eklemimizde sıvı azalmaz, sıvının yapısı değişir. Bunu sıvıyı korumak için yapmanız gerekenler yine sizden beklenen ne demiştik? Kilo verme, egzersiz ve dizini zorlayıcı hareketlerden uzak durma. Enjeksiyon faydalı mıdır? Faydalıdır. Yapılan çalışmalarda enjeksiyonun yaklaşık bir yıl süre ile hastalara fayda gösterdiği ancak kilo verme, egzersiz ve güçlendirmeyi yapmak kaydıyla gösterilmiştir. Umarım sizler için faydalı olmuştur bu bilgilendirme. Çok çeşitli konularda sizlere videolar paylaşmaya devam edeceğim. Yorumlara lütfen merak ettiğiniz konular hakkında veya hangi konular hakkında konuşulmasını istiyorsanız lütfen yorum olarak belirtin. Bize abone olmayı unutmayın. Tekrar teşekkürler.